Şimdi Selver Hanım'ın haritasına bir bakalım. Selver Hanım aa, Adıyaman doğumlu. Evet. Şimdi Selver Hanım hemen sizin haritada hemen.
Hocam öncesinde bir şeyler söyleyebilir miyim?
Evet. Tabii tabii.
Son dolunay benim beş ve on birinci aksımda oldu.
Hı hı.
Güneşime T kare yapmış oluyor.
Hı hı.
Güneşim on yedi derece.
Yok, tam kavuşuyor aslında.
Şey, İstanbul'dayım hatta şu anda. Gerçi bu natal şeyim.
Hı hı. Ha, bu, bu, bu olacak dolunay mı?
Bu yok geçen. Bu gerçi İstanbul'da yaşıyorum ben.
Tamam. Güneş sizin tam güneş ve şey olmuş.
Siz normal şeyi açtınız.
Ee, ay güneş hani direkt güneş güneş kavuşumu aslında tam sizin doğum şeyinizde olmuş.
Hı hı. Hı.
Doğum gününüzde olmuş.
Evet, doğum günümde oldu. Ee, açıkçası böyle babama falan bir şey olacak diye korkuyordum. Çünkü iki bin sekizde annemi kaybetmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Burada o geçen dolunayda beş on bir aksın olduğu için o anda tam deprem günü bir yandan kızım rahatsızlandı, ona bağladım. Bir de hocam ilginç olan e, babama ve kardeşlerime bir şey olmadı. Baba tarafında hatta kuzenlerime de değil, kuzenlerimin çocukları falan çok vefat eden, çok akrabamız vefat etti.
Hı hı. Hmm.
Bizimkiler hepsi göçük altından altı gün sonra çıkarılan oldu, üç gün sonra çıkarılan oldu.
Evet. Ama burada sebebini görüyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Sizin natal haritanızda üçüncü ev. Komşular, akrabalar.
Evet, evet, evet.
Uranüs, Plüto, Mars.
Aynen şans noktam da orada. Yine oradan yırtıyorum.
Hani biz bazen haritalarımızda görüyoruz ya Uranüs falan. Bu bir dönemde bakın Uranüs, Plüto ama bak üçüncü evde. Bu kolektif etki, bir yıkıcılık, Mars da burada.
Hı hı.
Akrabalardan dolayı işte bir acı kayıp. Aslında natal haritanızda direkt bunun etkisini göstermiş.
O şans noktası da ailemin kurtulmasına şey oldu galiba.
Evet, evet.
Tamam.
A, ay tepe noktasında ama ailenin işte haritanızın başında bir ilahi şans var. Hep yükselen yöneticiniz, hep aile, hane, ilahi şans var ve Neptün'de A S C'niz üçgen.
Evet, onu siz hep söylüyorsunuz.
Hani o yüzden bu şans olmuş Selver Hanım. Şimdi progres haritanızda progres A S C Uranüs bakın kavuşumu bir şekilde sizi depremin şöyle etkilemiş. Sizi belki direkt vurmamış ama siz deprem etkisini işte yakınlar falan direkt bakar mısınız? Progres Mars da A S C şeyde.
Çok ağır yaşadık hocam. Çok inanılmaz kayıplarımız var.
Ağır. Progres Satürn D S C'de. Acı elin bir olayla karşı karşıya kalmak Satürn.
E, üzücü, elin bir olayla karşı karşıya kalmak. Yani herhangi bir aks noktasını geçmeyi bırakalım. Bir durumla, bu tür bir durumla karşı karşıya kalmayı anlatıyor. Aa,
Dördüncü evde şu anda hocam. E, kurtulanların da hepsinin evi yıkılmış durumda şu anda.
hı hı.
Ve çok ölü var yakınlarda, akrabalarda. Birinci derecede değil ama teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun. Ya tabii çok çok ağır ya, Adıyaman'ı duydum. Tabii sizde bir de Progres Neptün Şiron üçgeni. Bu da nispeten, bu arada sizin de insanlara hani bu yara veya işte acı yaşayan insanlara da e, üçüncü evde bakın. Üçüncü evde Neptün, e, akrabalarda kayıp. Yani hem normal natal haritanızda üçüncü ev hem de Progres'te. Ama bunlara da e, sizin yine e, şifa kaynağı olacağınızı gösteriyor. Yani haritanızdaki buradaki etki de e, bunu gösteriyor.
Evet, yardım etmeye çalışıyoruz.
Mars M C, bak Progress Mars. E, ve şuradan görüyorsunuz Progress M C, I C, aile, kökler, hanelerde, yakın çevre, akrabalarda kayıpları gösteriyor. Sizde de bu şekilde e, haritanızda direkt Uranüs A S C, Progress Uranüs, Progress A S C, depremin sizi bir şekilde, yani sizi vurmam. Aslında burada mesela bu da olabilirdi ama ama sizin şansınız şu anda Neptün A S C üçgeni. İşte bu da size bir şans ve ayın tepe noktası olması da baştaki doğum haritanızdaki ilahi şans.
Tam doğum günümde olması hocam. altı Şubat doğum günümde böyle bir şey olamaz aynı gün.
Ya çok enteresan. Çok çok yani cidden sıra dışı. Bir de solar ark haritaya bir bakalım. Kolektif etkileri incelemek için. Bu arada tabii ki Güneş de solar arkta ve progreste direkt Koç'a girdiği için Jüpiter Yengeç'te solar ark haritada.
on ikinci evde bir de.
Nispeten bunlar da bazı şanslar vermiş olabilir. Bakın Ay M C'deydi. Solar ark Ay I C üçgen. Ay'ı zaten hani M C atmıştık. I C üçgen. Sizin hanenize koruma. Mars da tepe noktası yöneticiniz A S C üçgen. Belki direkt hane, kendi hanenizde bir şans var ama yakın çevre, akrabalarınız zorluk var. Sadece burada Güney Ay düğümü, güneş kavuşumu var. Bu riski, babanız orada mıydı Server Hanım?
Pardon hocam, bir kapı açıldı da ona baktım. Ne sordunuz?
Yok yok sorun yok.
Kaçırdım.
Babanız, babanız e, şeyde miydi?
Babam sağ hocam. Orada Adıyaman'da o da.
E, Malatya'da mıydı?
Onlar kurtuldu. Ona bir şey olmadı.
Ama o risk varmış bakın e, Server Hanım. Güney Ay düğümü, Solar Ark'ta Güney Ay düğümü e, direkt e, güneşle kavuşmuş.
Evleri yıkılacak tabii ki.
Bir risk atlatmış.
Evet.
Nispeten burada bence Neptün, sizde yine Neptün-Jüpiter üçgeni. Çünkü iki ilahi gezegen. Solar Ark haritada.
Yani sizde de şu özellikle ayın I C üçgeni ailede ciddi koruma şansı vermiş. Hani biz bazen diyoruz bu haritalarda bu şans nereden geliyor? Bu şans işte buradan geliyor.
Gerçekten hocam diyorum ya, kuzenlerim kurtarıldı, eşleri ve çocuklarını kurtaramadılar.
Hı hı.
Hani bunlar tesadüf değildi hiçbiri.
Evet. Değil değil. Ee, şimdi ben sizin hemen solar return'ü arı, a, açıyorum. Bakın.
İstanbul'dayım hocam ona göre.
Evet, İstanbul diye seçtim. Şöyle bakabilirsiniz. Zaten İstanbul şuradan da anlaşılıyor. İstanbul seçilmiş. Bakın Server Hanım, işte bu da astrokartografinin enteresanlığı. Şurada görüyor musunuz? Adıyaman'a Venüs I C üçgen. Sizin Venüs dördüncü ev yöneticisi. Hani diyoruz ya nasıl ilahi bir şans oldu.
Evet.
Sizin ev, hane ile ilgili direkt dördüncü evi üçgen.
Evet.
Dördüncü ev yöneticisi Venüs dördüncü evi üçgen. Bu arada Venüs kaç dereceymiş? Neredeymiş? Balıkta. Balıktayken güçlü ve sizin direkt Adıyaman tarafından I C üçgen. Dördüncü ev yöneticisi Venüs I C üçgen. İşte hani ben bazen bunları niye örnek veriyorum? Bu şekilde ne kadar inceledikçe şeyi görüyoruz. Ya bazen nasıl? Ama bu sizin eve. Ama natal haritanızda üçüncü evde Uranüs, Plüto, Mars o zorluğu vermiş. Yakın çevreye zorluk vermiş.
Vermişim.
Büyük bir yıkım depremde Uranüs, Plüto büyük bir, bayağı insanın. Sadece sizin şey değil, komşularda da oradan belki birçok komşunuz.
Hepsini Adıyaman haritadan silindi gibi böyle hiç göstermediler ama inanılmaz.
Çok kötü ya, çok kötü. İşte, işte maalesef sizde e, biraz böyle etki göstermiş. Bir de transiteme mi bakayım? Aa, bu arada şimdi de Jüpiter tepe noktanızda yine güzel şanslarınız devam ediyor Server Hanım. Aa, altı şey ve dört on yedi Adıyaman olarak bakalım. Siz İstanbul'da olsanız da ben hani Adıyaman'dan şeye bakıyorum. Ha, Kiron. Normalde Kiron aslında Ay'la da kavuşmuş. Ama burada şöyle. Bakın tam kavuşum. Ay aile haneyi gösterir ama şunu da anlatabilir. Ülke, halk, orada halkla ilgili. Biz bazen ay diye gördüğümüzü sadece kendi hanemizi algılıyoruz. Bu tür bir etkiler de gözlemleyebiliriz. Yine sizin şansınız Server Hanım. M C yöneticisi Mars M C yapmıştık, görüyor musunuz? Burada ciddi bir şans. Yine aks noktası yöneticisi. Yine ev hane ile ilgili bir şans. Aa, Ay Neptün karesi de aslında kolektif etkiyi anlatıyor gene. Orada halktan birçok insanın kurban olması. Hani haritalarımızda ya aks noktasıdır ya ay, dördüncü ev.
Çok fazla halk, halktan insanın e, hayatını yitirmesi, kurban olması. Ama onun dışında haritanızda böyle çok böyle zorlayıcı şey yok. Bakın yine Neptün A S C üçgeni şimdi daha da yaklaşan açıda. Daha da etkisi güçlü. E, Jüpiter de tepe noktasına girdi. Ben e, hatırlarsanız Selver Hanım, şu Ay M C yükseliyoruz, bu ilahi bir şans başta diyordum ya. Bakın şu anda da öyle bir dönemdesiniz. Jüpiter tepede, Neptün A S C üç, üçgen. Hani ilahi şanslar diyoruz ya, onlar basit şey değil. Önemli. İşte ailede bir koruma vermiş ama akrabalarda bir şey yaşanmış. Yakın çevre, komşular, üçüncü ev komşular da anlatır. Büyük ihtimal orada çok komşunuzda, e, yani belki hayatını kaybetmemiş, belki
Yok hepsi hocam. Bu eski komşular, çocukluk akrabalar, kuzenler yani diyorum ya Adıyaman şeyden haritadan silindi o derece.
çok ağır ya. Ya zannedersem hem Adıyaman hem de Hatay çok herhalde çok sıkıntı yaşıyor.
Çok Adıyaman'ı göstermediler. Sonradan hani bu kadar ağır olduğunu kimse bilmiyor çünkü.
Bilmiyordu. Evet evet.
Hı.
Bu da ma işte hani bazen diyor, üçüncü evde şey acaba bakın işte etkisini çünkü jenerasyon gezegeni ve kolektif etkiden komşuların, yakın çevrenin, burası kardeşleri de anlatır. Sizin kardeşlerinizde bir şey var mı?
Kuzenler, kardeş. Orada kardeşlerim de orada. Yok çok şükür onlar iyi. Diyorum ya galiba buradaki üçüncü evdeki şans noktası onun şey yaptı hocam.
Ha, güzel.
Kardeşlerim orada yakındı ama çok şükür iyiler.
Aynen. Aynen. Çok geçmiş olsun Server Hanım.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Şu anda sizdeki verileri de gördük. Ee, ama ben e, hani sizde İstanbul için bir de sizin Local Space Jüpiter İstanbul'dan geçiyor.
Ağzınıza sağlık.
Ee, hani bu arada Jüpiter sizin yücelim de yönetici, yöneticiniz, yükseleni. Hani bu yüzden Jüpiter de size e, bu anlamda şans ve etkisi gösterdiğini düşünüyorum. Yani hem ayın tepede noktası da sizin yükselen yöneticiniz ama işte aileye de sizin bir şansınız var yani. Hani bazen diyoruz ya birbirimize şans veririz. Çünkü sizin yükselen yöneticiniz. Ee, şansınız her daim olsun Server Hanım. Yani e, aile zatına çok mutluyum ama akrabalarınız, komşularınız için çok gerçekten üzgünüm.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Aa, çok çok geçmiş olsun, başınız sağ olsun.
Teşekkürler hocam. Hepimiz çok üzgünüz. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, şimdi Meryem Hanım'ı hemen hızlı inceleyeyim. Ondan sonra sırayla İstanbul'dan e, hemen bir analizler yapalım. Evet, Meryem Hanım'ın haritasında önce bir progresyona bakıyorum. Ben dikkat ederseniz arkadaşlar çok hızlı bir şekilde progresyona bakıyorum. Ee, progres haritada şurada Güneş, Güneş Kiron karşıtlığı var. Şimdi babası Meryem Hanım vefat ettiği için bu belki e, bu arada Güneş Meryem Hanım'ın e, sekizinci ev yöneticisi. Ee, belki bir bu eşinizle ilgili şeyi de anlatabilir Meryem Hanım.
Hı hı.
Buradaki Güneş Şiron karşıtlığı. Çünkü progres haritada direkt e, Şiron'la bir güneş karşıtlığı var. Belki onunla ilgili bir durum anlatabilir ama ben jenerasyon gezegenlerinde şimdilik bir şey görmüyorum. Sadece bir Plüto'nun Jüpiter'e karesi var. Plüto iki derecede, Jüpiter'de bir yirmi bir. Yani yok, çok fazla bir şey görmedim sizin haritanızda. Hani ee, Progres M C Güneş'e üçgen. Aslında güzel şans da var. Ee, Güneş Uranüs kavuşumu. Güneş Uranüs kavuşumu sizin sekizinci ev. sekizinci evde olduğu için hani sekizinci ev aslında hani bizim ortak kaynaklar falan da bir Uranüs etkisi belki İstanbul'da eğer bir sıkıntı olursa belki sizi etkiler ama bir aks noktası tetiklemesi görmedim. Hani nispeten sizde öyle bir çok fazla risk görmüyorum. Aha, Satürn M C karesi. Sizin yükselen yöneticiniz. Ee, burada belki sizin kendi meslekle ilgili veya otoriteyle ilgili bir probleminiz olabilir. Ama yine burada da çok böyle e, sizin hani sizin haritanızda kolektif etkileyecek Satürn şey Plüto'dur, Uranüs'tür. O riskleri görmedim. Buradaki Satürn M C karesi o kadar riskli görmüyorum. Ebeveyn figürleriniz olsaydı hani baba için riskli derdim. Bir A S C Mars karşıtlığı var, Solar Arc. Bu hatırlarsanız şey riskini anlatmıştım. Bu sizin e, eşle ilgili. Ama Solar Arc B C Jüpiter kavuşumu da sizin için güzel bir şans. Ve yayda. Ee, güzel bir şans. Yani bu anlamda bir Uranüs şey kavuşumu, Güneş Uranüs. Aa, burada hani no, kolektif etki. Siz de etkilenebilirsiniz. Ama bir, bir ülkede bu, bu Uranüs şey de olabilir. Yani ülkede bir toplumsal gösteriler, yani belki ülke bir savaş atmosferi olmaz, deprem de olmaz ama yüksek tepkiler olabilir. Plüto sıfır derece kovaya girecek. Belki bu anlamda bunun sizi de etkilemesi lazım. Yani siz gidip gösteri yapacaksınız değil. Şimdi kolektif bir etki var. Herkes bir şey yapıyor. E siz bir şey yapmasanız bile etkilenirsiniz. Buradan bunu da anlayabiliriz. Ama ben sizin haritanızda e, ciddi şey riskleri görmedim. E, Meryem Hanım, hani böyle e, kolektif e, gezegenlerden ürkütücü, İstanbul'la ilgili bir şey olabilir mi riski görmedim. Şuradan Solar Ark'ı da açtık. Bir tra- transitte şöyle bir e, transitte Şu ne gezegeniymiş? Ay düğümü. Yok. Transitli jenerasyon gezegenlerinden çok büyük bir risk görmüyorum. Kiron A S C karesi var Meryem Hanım. Sadece fiziki anlamda sizin kendi özel durumunuz var ya. O. Sizdeki risk o. Bir Solar Arc Mars A S C. Sizde depremle ilgili şey riskini pek görmedim. Şuradan Solar Return'a bakayım sizde. Meryem Hanım. Şuna. Ee, şunu şöyle on dokuz diyelim. iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üç Solar Return'a bakayım. Ah, şimdi astrokartografide bir bakalım. Bakalım İstanbul şeyinde kolektif bir risk var mı? Yani e, Plüto'dur, Uranüs'tür. E, burada da bir bakın Solar Arc'ta bir A S C Neptün karesi vardı. Solar Return'de de Neptün A S C karesi gözüküyor. Meryem Hanım şöyle bakalım. Neptün nerede? Evet. Neptün A S C karesi İstanbul'da gözüküyor. Belki kolektif etki Neptün jenerasyon gezegeni bir ilişki anlamında bir şey olabilir. Ama belki de İstanbul'dan olabilecek, hani diyelim ki bir su sıkıntısı olur. Biraz insanlar bir şeyden dolayı bir şeyin kurbanı olurlar. Bu belki size, yani size dolaylı yönden etki edebilir. Yoksa ben sizin haritanızda direkt hani atıyorum Solar Arc Plüto I C'den geçmiş, M C ile kavuşmuş, aks noktasına kare, o etkileri görmedim. Yani sizde o nispeten o zorluklar yok. Ee, yine Mars A S C karesi İzmir tarafından. Bu ben hani Yıldız Hanım'da gösterdim Mars M C kavuşumu İzmir. Belki ülkemizin biraz gerginliği olabilir Yunanistan'da. Bu belki sizinle ilgili değil. Evet, çok fazla bir şey görmüyorum. Ee, Meryem Hanım sizin haritanızda. Hani direkt İstanbul'u gösterecek risk, tehlike görmüyorum açıkçası. Ya biraz zor şeyler var.
Evet, doğru.
O olur yani. O ya artık bunlar şu kadar riskin arasında. Ya Neptün karesi olsun <laughs> olur yani. Gelsin Neptünler gelsin dersiniz yani. <laughs> Evet, buradaki şeyi de geçtik. Şimdi e, diğer şeye bakalım. Ha, e, Pervin Hanım hemen sizin haritaya bakalım şimdi.
Bakın hocam. Sonra İstanbul'da Filiz de, o da İstanbul'da yaşıyor.
E, ha pardon Pervin Hanım. Filiz Hanım sizinkine hemen bir bak.
Mikrofonu açık, tuhaf sesler geliyor. Özgür farkında mısın bilmiyorum. Tuhaf sesler var.
Tamam.
Birisi mikrofonunu kapatırsa.
Şöyle. E, tamam. E, önce Pervin Hanım size bir bakalım, sonra da Filiz Hanım'a bakalım.
Tamam hocam.
bir Mayıs'ta değil mi şey Pervin Hanım?
İki Mayıs.
Ha iki Mayıs pardon. iki Mayıs bin dokuz yüz seksen, seksen iki, on iki otuz muydu?
seksen iki. seksen iki.
Öyle bir şeylerdi ama. Kaçtı?
on iki otuz demişlerdi ama on iki yirmi sekiz diye düşünüyorum ben.
Tamam.
Seyhan Adana.
Evet. Ee, Pervin Hanım, sizin böyle Adana tarafında akrabalarda bir sıkıntı oldu mu?
Bir sıkıntı olmadı ama kardeşim evine giremiyor. Ee, orayı kilitlemişler siteyi.
Ha.
Annem, annemlerin evinde kalıyorlar. Annemlerin evi üç kere deprem gördü. Annemler de burada. Şu an benim misafirim oldular.
Hı hı. Aa.
Adıyaman, Adıyaman'da da çok akrabamız vardı. Yani <laughs> baba tarafım Adıyaman'da tamamen.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok şükür bir sıkıntı yok. Uzaktan bir birkaç kişi varmış galiba ama hani hısım gibi onlar.
Hı hı.
Çok bilmediğim insanlar.
Hı hı.
Ee, ama halamlar falan iyi.
Yok, şey, şöyle bir güzel dönemdesiniz. Progress Güneş, Progress Ay, Güneş'i üçgen. Ve direkt M C'ye de etki eder. E, hatta deprem olduğu tarihte altı Şubat'ta. altı şöyle altı Şubat'a bakıyoruz. E, Progress Ay, Progress M C tam üçgen. Güzel bir açı. Sizin yükselen düğmesi. Bu anlamda hani o tarihte e, Progress haritada nispeten güzel bir açı yakalamışsınız. Şöyle jenerasyon gezegenden hani zorlayıcı bir şey var mı diye bakıyorum.
Hı hı.
Açıkçası buradan bir şey göremedim. Yok. Aa, sonra Solar Arc haritayı açayım. Aa, bu arada Solar Arc'ta Venüs tepe noktasına gelecek. Ee, Pervin Hanım bu bir iki üç yılı bulur. Aha.
Şimdi bu İstanbul için bakarsak iyi olur. Çünkü biz e, bu korkuyla şeye baktık kolonlara. E, şu an bur yani bina kendinden yıkılacak durumda öyle görünüyor.
Tamam. Ee, bu arada Mars dördüncü evinize girmiş. Yani İstanbul'da bir
Hı hı.
olur ki savaş riski. Çünkü ülke bir şey durumundan belirli riskleri gösteriyor. Direkt dördüncü evinizde şu anda. Solar Arc harita senelik bir harekettir. O sene içerisinde bir durumları gösterir. Yani evinde durumu şeyse biraz dikkatli olmak lazım ama neyse ki hani mesela burada şu var. Siz yine bir şey yakaladık. Plüto Solar Arc Plüto Uranüs kavuşum var. Yani şok edici, bu toplumsal gösteri de olabilir. Veya İstanbul'a bir harp silahı uygulayabilir. Ama bu direkt bir kolektif gezegen etkisi. Ya bu sizi değil, herkes etkileyecek bir şeyi gösteriyor. Bakın sizin haritada da bir, yani aks noktasında bir Mars I C Solar Arc yakaladık. Ha, Mars jenerasyon gezegeni değil ama Burada ülkeyle alakalı bir savaş riskini de gösterebilir. Ya da toplumsal çatışma. İnsanlar birbirine girebilir. Orada dördüncü ev, ülke e, bir sıkıntı olabilir. Aa, gerçi şu Venüs tam M C'de olsaydı Solar Arc'ta e, şansınız çok yaver. Çünkü iki üç yıl var işte. Kaçtaymış Venüs? Tabii bu harita net doğruysa iki yıl sonra iki yıl sonra etkisi başlıyor. Bu da şey için güzel zamandır Pervin Hanım. Özellikle e, hani toplumsal şey işte diyelim kariyer statüyle ilgili. O, bu güzel bir zaman. Ayrıca ilahi şanstır. Hani bu aklınızda bulunsun. Bunu en azından belki bir şeyde de kullanabilirsiniz. Ee, burada çok fazla riskli şeyler gözükmüyor. Şimdi iki bin yirmi üçün şuradan bir solar return'üne bakayım. Şunu İstanbul yapayım. Ha, şimdi solar return'lerde çok sıra dışı bilgiler çıkıyor. Evet, şöyle baktığımızda aha. Bakın Mars A S C Ay I C. Neyse ev konusunda bir şansınız var ama Mars A S C kavuşum var. Yine bir yengeçte bir çatışma riski.
Evet.
Bir asker, yani savaş durumundan etkilenebilirsiniz. Ben hani o yüzden endişeliyim. Yani ya da bir kaos çıkar. İç savaş lafını kullanmak istemiyorum ama iç çatışma diyelim. Sokakta gösteriler olur. Ee, sizin A S C ile kavuştuğu için ona dikkat etmenizi öneririm. Yani o riskten e, elinizden gelince dikkat edin. Çünkü burada Kiron'a da kare. Bakın A S C, A S C, Mars kavuşumu ve bu arada Kiron'a da iki derecelik orbla kare. Bu etkileyebilir sizi. Fiziki olarak. Fiziki bir şeyle etkilenebilirsiniz. Bu tür bir şey çıktığında dikkat edin. Yani kesinlikle mesela bir başkası bir şeye katılır ama siz katılmayın. Bundan etkilenebilirsiniz. Bu bir risk. Güneş, Merkür, Uranüs on birinci evde gözüküyor. Toplumsal gösterilere biraz destek olabilirsiniz. <laughs> Yürüyüşler, yürüyüşler. <laughs> Ay dördüncü evde halkın sorunları. Bakın halk destek. Ee, yine de hani bu bilgiler aklınızda bulunsun. Ona göre dikkat eder. Ee, hani
Hı hı.
çözümler bulursunuz. Şöyle bir de transitlerde olabilecek bir etki var mı ona bakayım. Uranüs A S C karesi yaklaşıyor. Pervin Hanım. Bu dönemlerde bir de Uranüs A S C karesi var.
Hı.
Bir saniye Solar Return'de şuradan.
Aha. Uranüs A S C karesi de olacak. Yine e, mesela bir deprem riski de sizi etkileyebilir. Bakın burada hani İstanbul'la ilgili deprem riski var mı derken A S C kare, jenerasyon gezegeni veya bir toplumsal gösteri veya sizin hani sadece işte D S C'de kare, eşle ilgili bekleme. Ya bunun dışında bunu da bir göz önüne alın. Ee, Ay Mars kavuşumu da var. Solar Return haritada Ay Mars kavuşumu da var. Ne demek bu? Ee, Ay, ev, hane. Ev, hane ile ilgili bir zorluk ama Ay, halk, halk. Bakın hep benzer veriler. Mars A S C kavuşumu. Orada Solar Arc'ta Mars I C'ye girmiş. Burada da Ay Mars'la kavuşmuş. Benzerliğe bakar mısınız? Mars dördüncü evde, Ay Mars kavuşumu. Benzer. Aynı anlam. Ve Mars yengeçte A S C'de. Bu daha çok bana biraz halkın sorunları, iç çatışma şeyi patlayabilir gibi geliyor. Yani ben kişilerin haritasından olabilecekleri çıkarıyorum ülkede. Satürn ay karşıtlığı yine devlet halk arasında karşıtlık veya yine sizin e, yani ekonomik etkileri sizi de bakın ay karşıtlığı bir otoriteyle karşı karşıya gelme durumunu veya bu halkın otoriteyle karşı, devletin halkla karşı karşıya gelmesi. Ben haritaları kolektif etkisini de düşünüyorum. Bu durumu da gösterebilir. Aa, Plüto Merkür üçgen, e, Mars'a üçgen. Aa, bu da yani nedir? Ee, sizin de bu dönemde aktif bir mücadele. Jüpiter Neptün üçgeni, bu da biraz güzel bir ilahi şans. Ee, yani bir karşı duruş olacak sizden. Görüyorum bunu <laughs> Pervin Hanım. <laughs> Susma susun sırtına gelecek diye görüyorum.
Yani herhalde elime silah alıp savaşırım diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
Ha, var var. Olumlu şanslı şeyler de var. Hani bir şeyler de görünüyor. Ee, bir karşı koyuşta gözüküyor. Evet, şimdi sizin harita